Sihir evine gireceğiz. Aa. Hayır kızım. Camın içine girme Behice Ela, girme oraya, girme. Çık. Sihiri kullandı ve kaçtı. <laughs> Aslanların hapishanesine düştük. İmdat! Ay. Aslanı sevme kız. Şuraya otur da fotoğrafınızı çekeyim. Vahşi doğada hep beraber. Bir el salla. Oo. Kamerayı çekiyorlarmış. Evet efendim. Kung Fu Panda uçmuş. Wow. Sev burnunu. Ay çok tatlış. Ay çok masum kaldı bu ya. Onu sevdin ama. Aa, kimler var burada? <laughs> Canavarlar var. Minik canavarlar. Aha. Su dökülüyor, su dökülüyor Beyceyla. Yıkan, koş yıkan orada. Islandın, üstünü değiştirelim. Ayakkabının altına gidersen ezilirsin. Wow. Ay Beycela, burada ne sihir var ki? Aman Allah'ım, ne görünüyor? Şaşırtıcı. Her şey biraz burada. Bir de buraya bak. Uhu. Bütün sihir evi bunun içine girmiş. Nasıl yapmışlar bunu ya? Gel istersen bisiklete bir bin de. Olsun olsun. Oldu oldu. Oldu. <laughs> Her şeyden ilham al. Merak et. Kitap oku.
Egzersiz yap, kendine inan, keşke deme.
Hedefine odaklan. Keşke keşke keşke.
İyi ol gibi şeyleri yap, sağlıklı beslen.
Oo. Aa, güm.
Ha.
Ay sesim de çıkmış, pardon. Call me ne demek? Beni ara bebek.
Anne, kulağıma.
Arıyorum. Alo. Gel şu en alçak olan bu galiba. Yine de boyun yetmiyor. Fotoğraf çekmek için buralar yahu. Aman Allah'ım. Ne kadar güzel.
Girelim mi?
Sonsuzluk odası. Vay. Vay.
Korkunç.
Çok korkunç. Portland. Reklam yapmışlar. Gel gel. Paralel evren. Ana aynısı da burada varmış.
Buraya gel.
Beycela burası boşmuş çünkü. Karşısını görüyormuşuz. <laughs> Vay, çok tatlıymış. Oyunun içine düştük. Dit, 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 dit.